Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Survival Games Plus'a hoş geldiniz. What the fuck say demeyin başta. Önce bir onunla anlaşalım. Durun. Peki bu nedir? Survival Games Plus. Ona 150 gold vermektense ona veririm daha iyi. Biraz ok alalım. Hiç sıkıntı olmayacak. Adam biraz adam. Survival Games Plus önceden seçebileceğiniz itemlar. Sonra geri döneceksiniz. Para vereceksiniz. Ben hemen şifremi yazıp geleyim. Devam ediyoruz. Buna tıklayalım. Böyle hemen başlıyoruz direkt. Ben neymişim? Ben greenmişim. Ben buna vuramıyorum. Birine vurmam gerekiyor. Oo! Geberttim. Tamam. Müthiş. Kafasına sıktım. Hemen. Aa! Psikopat. Biri beni okluyor. Vay. Hii. Abi çok korkunç. 50 gold'unuz gidiyor. Ve ben zırhlar yeniden mi başlatıldı? Yok lan. Daha iyi zırh almışım ama. Altınım azalmış. Abi fena öldüm. Hemen şurada oklayayım. 3 tane okum var. Gel gel. Oha sen nasıl bir hacksin? Hack'e bak. Ya senin hack'ine tüküreyim ya. Yeter ya. Kaç tane hack var ya. Ya Survival Games Plus'ta bari olmasın. Öldüm mü? Geri geliyorum. Biraz bug'lı tabii ki. Olacak o kadar. Hemen alalım. Biraz da şey alalım. Ok alalım. Nerede bok? Ama ben iki tane ok alacağım ya. Zaten sonuçta yanlış yere tıkladım. Buraya mı tıklamam gerekiyor? Aynen. Bir tane alacağım. Müthiş. 35 okum var. Ben hemen bir şifreme girmem gerekiyor mu? Yoksa evet, ben hemen geleyim. Girip geldim. Ve ben şuradan alayım. Kardeş biz blue olalım. Because full diyor. O zaman ben buna gireyim. Atak blue ve green'e atak yap. Peki. Noroskoplayacağım yani. Tabii noroskoplanmazsam. Tamam. İyi şeyler aldık. Hatta çok iyi şeyler aldık. Abi ya. Hemen arkadaşlar geri geleceğim. Tamam. Geri geldim. Şimdi noroskoplama vakti.
Ha. Oo. Oo. Güzel. Bebek. Hemen şunu giyeyim. Şöyle rengarenk olalım. Şunu alayım. Tamam, müthiş. Kırmızı var. Atak. Oh. Fena okluyor. Yemeğim de gitgide azalıyor ha. Oha. Ya. Oo, öldürdüm. Hayır. Itemlar ne oldu, gitmeyin. Bana lazım o ok. Vay. Ya. Ne güzel öldürdün adamı. Biraz adam okla nonoskopluyor ama o müthişti bence. Hemen geri geleceğim. Devam ediyoruz. Ah. En basitinden öldüreceğim. Noroskopla. Adamı noroskoplayamadık. Ben bu adamı noroskoplayacağım. Noroskoplanmazsam noroskoplayacağım. Seni noroskoplayayım. Ben bunu noroskoplayabilir miyim? Kaçmasa noroskoplayacağım da. Kaçıyor. Yoksa bu bizim takımdan mı? Yoksa dur. Oo. Dur ben havayı sıkayım. Adam düştü. Altı etim var. Oo, oo, noroskopluyor. Fena noroskopluyor. Ada. Korkak değilsen gel lan. Şuna bak. Ne? Oha. Noroskoplayamaz ki. Noroskoplayamaz ki. Aha. Kaçarım. Adam bir noroskopla. Oha lan. Sen nasıl bir noroskoplucusun? Koplucusun. Ben kaçtım. Giyeyim. Güzel üst zırh var mı? Varmış. Kafalık alayım. Müthiş. Yukarı çıkıp adamı oradan öldüreceğim.
Heh. Şimdi kolaysa noroskopla noroskoplayabilirsin. Sen neredesin noroskopçu? Şu an seni noroskoplayacağım çünkü. Noroskoplamadan önce bir zırh falan alacağım. İyi. Biraz daha ok. Neden olmasın? Böyle müthiş bence. Babanızı şimdi noroskoplayacağım ben sizin. Ya şimdi noroskopçuluk var mı? Yok, noroskoplamam lazım birini. Server daha restart olmadı. İyi. Çünkü çok fazla restartlanıyor server. Peki bunlar olabilir. Tamam. Suya düştüm. Öldüm. Suya düştüm ve öldüm. Nerere? Ben hemen gelip geliyorum. Devam ediyoruz. Edemiyoruz. Hah. Ben neyim? Blue'yum. Oo. Gelme. Gelme. Gelme, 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 gelme. Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz. Sen tam bir şerefsiz bitchsin. Fena söverim. Oha. Ben şunu bir trolleyeyim. Ben bunu noroskoplayayım mı? Noroskoplayamıyorum oradan. Yine noroskoplayamadım. Ben o zaman bir chestlere bakayım. Noroskoplayacak bir şey var mı? Chestlerden noroskoplanacak belki eşya alabilirim. Yok. Ok lazım, ok. Bir ok müthiş. Ama yetersiz. Bana daha fazla ok lazım. Şunu da alayım. Aa, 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 aa. Sen benim en büyük şadir. En büyük, en büyük, en büyük, en büyük, en büyük, en büyük. Oha! Kaç yerden horoskoplanıyorum? Oha! Kaç yerden? Kaç yerden horoskoplandım az önce? Kaç yerimden? Kaç yerimden? Git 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 git. Ya şerefsiz ya. Yeter ya. Çok kötü horoskopluyorlar ya.
Hemen geri geliyorum of. Bundan artık buraya tıklamaktan bıktım. Oka yaya ihtiyacım yok, okum var. Evet, <laughs> ne kadar mantıklı konuştum. Tam tersi olması gerekiyordu. Hemen gidip geliyorum. Bu da son el olsun bari. Bence bu son el olmasın. Bir el daha oynarız. Noroskop. Noroskop. Bana vuramazsın. Oha, oha, oha. Ya senin hackine tüküreyim ya. Senin hackine sıçayım ya. Bu ne ya? Yazık ya. Bir tane daha oynarız. Yalnız abi pek fazla gelişemeyiz ki biz. Biraz şey lazım. Yok. Eşya yok deme. Noroskop. Ben noroskop silahımı alayım. Crosshair'lı. Noroskop. Burayı merak ediyorum. Biraz önce ne kadar boşuna ok harcadığımı görebildiniz. Müthiş. Her deliğe burnumu sokmamam gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Umarım siz de öğrenmişsinizdir. Her deliğe burnunuzu sokmayın. Burada size bir bilgi olsun. Hemen ben gidip çıkıp geliyorum. Tamamdır. Beni noroskoplayan en büyük şerefsiz. En büyük şerefsiz. Seni şerefsiz ilan ederim. Abi, ablacım, abicim, ablacım. Seni en büyük şerefsiz ilan ederim. Beni noroskoplamayın ya. Sen nasıl bir hacksin? Yeter ya. Her hack nedense beni buluyor ya. Videomu bok ettiniz. Her neyse. Bu da son el artık. Ben bıktım. Bu hacklerden. Noroskoplamak için gelişmemiz lazım. Bu kadar olabilir. Vallahi bu kadar olabilir. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.